Hukuk ve Politika'dan iyi akşamlar. Doğruya doğru, yanlışa yanlış diye program Hukuk ve Politika'ya hoş geldiniz. Bugünkü, bu haftaki konuğumuz Eskişehir C H P Milletvekili Profesör Doktor Süheyl Batum. Sayın Hocam hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim beni davet ettiğiniz için.
Evet. Sayın Hocam, e, hükümetin bu yıl içerisinde Oslo ile başlayan bir milli birlik ve beraberlik projesine ilişkin partinizin e, tutumu ve bu konudaki görüşlerinizi izleyicilerimize paylaşır mısınız?
Tabii. Efendim bizim tutumumuzu e, şöyle söyleyeyim. E, çarpıtmak için ciddi bir çaba var. Çünkü Türkiye'de e, bir yol haritası çizildi. Şimdi kim ne derse desin, bu yol haritasını çizen Türkiye Cumhuriyeti'nin Bakanlar Kurulu, Başbakanı, İçişleri Bakanı, Dışişleri Bakanı değil. Net söylemek lazım. Bu politikayı çizen Amerika Birleşik Devletleri. Çünkü haklıdır, koca bir devlet kendi çıkarları için bir politika çizecek. Bu politikada şu var. Amerika Birleşik Devletleri çok net olarak söylüyor. Diyor ki ben burada geldim. Irak'a kadar geldim. Kendi e, kulelerim yıkıldı, işte ondan yıkıldı, bundan yıkıldı, neyse. Ben bütün dünyaya onların beni öldüreceğini, kimyasal silah atacağını söyledim, bomba atacağını. Yarın New York'u bombalıyorlar dedim ve geldim diyor. Geldikten sonra siz bana yardımcı olmadınız. Şimdi artık hiç uğraşmayın. Burada bir Kürt devletini kuracağım. Barzani'ye bunu kurduracağım. Size diyor bir yol çizdim. Bu Barzani ile bir birliktelik oluşturun diyor. Çünkü diyor birliktelik oluşturmazsanız ben gittiğim anda bunu döverler orada diyor. O yüzden bir birliktelik oluşturun diyor. O zaman ortaya bir şey çıkıyor. Tamam, Barzani ile öpüşelim dediler. Fakat e, P K K var dediler. O da hak iddia ediyor bu bölgede Kürtler üzerinde. Ne yapacaksınız dediler. O zaman dedi merak etmeyin. Ben Abdullah Öcalan'la konuşurum. P K K'yı da adam öldürmez hale getiririm. Amerika Birleşik Devletleri dedi bunu. Hatırlayacaksınız bir anda bir demokratik açılım projesi başladı. Bir kere bunu böyle görmek lazım. Ya nedir bu proje dedik. Sayın Başbakan dedik. Ya kafanda hiçbir şey yok mu? Sayın Dışişleri Bakanı, Sayın İçişleri Bakanı kafanızda bir şey yok mu? İki şey söyleyin bari. Şu olacak, şu olacak, şu olacak. Hatırlayın bir sene Bir oraya koştular, bir oraya. Nedir bu proje dedik? Çıt yok. Sonunda hep beraber Cumhurbaşkanından Başbakanına kadar beyin okumuyorum. Habur projesini getirdiler. Nedir bu? Ne dedik bu? Efendim dediler. Adam öldürmemiş P K K'lıları buraya getireceğiz. İçinize, topluma bunları affedeceksiniz. Daha sonra adam öldürmüşlerini de biz İskandinavya'ya göndeririz. Sonra Abdullah Öcalan'a da bir çözüm buluruz. Silahlar bitsin. Siz de Barzani ile güzel devletinizi kurun. Fakat
Sosyal medyada bu konudaki değerli bir parantez açarsak, e, Kuzey Irak'ta bölgesel yönetimin e, süreç içerisinde Türkiye ile federatif yapıyla bağlanıp e, misak-ı milli sınırlarının e, misak-ı milli sınırlarının genişletilmesi yönünde bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
tabii bravo. Genişletilmesi. Heh. İşte benim söylediğimin, bizim iki sene önce söylediğimizin göstergesi. Şimdi habur olmadı. Sonunda başbakan, şimdi bunlar hep birbirini takip ediyor. Çünkü bu proje Amerika tarafından çizildiği için. Arkasından şimdi insanlar, Türk milleti baktığı zaman şaşırıyor buna. Ya bu ne biçim diyor. Başbakan çıkıyor bir gün diyor. Oslo'yla şey P K K ile görüşen şerefsizdir, namussuzdur, ruhsuzdur diyor. Ertesi günü bir bakıyorsun diyor, Hakan'ı oraya göndermiş. Hakan gitmiş oraya. Ne görüşmüş Hakan? Çıktı onlar da. Meğer diyor ki Sayın Önder diyor. Sayın Önder'le diyor, Sayın Başbakanımızın vizyonu yüzde doksan doksan beş örtüşüyor. Hadi gelin artık anayasal reformları yapmaya başlayalım, konuşmaya başlayalım. Bunları konuşuyor. Sonra Başbakan ne yaptı? Şerefsizdir diyen adam. Kim bunları yansıttı ya? Kim sızdırdı? Demeye başladı. Hiç böyle bir şey oldu dem- olmadı demedi. Sonunda soruşturma açıldığında da bir gecede yasa yaptı. Bunu şunun için söylüyorum. Şimdi biz nasıl bakıyoruz? Böyle bir süreç,
Bu konuda Sayın Hocam, yani e, fakültelerde anayasa hukuku okuduğumuz süre içerisinde hükümet devlet e, ayır eder isek, e, burada Sayın it, e, e, iktidarın söylediği tamam bu noktada devlet görüştü. Hükümet olarak biz görüşmedi. Bunu olağan karşılıyor musunuz?
hayır efendim. Bunlar e, anayasa hukukunda olmayan kavramlar. Devlet dediğin kavram, devlet görüşür. Devlet nedir kardeşim? Devlet soyut bir kavramdır. Cumhurbaşkanı dersin. Kim Cumhurbaşkanıdır orada? O gün mecliste çoğunlukta olan insanların veya toplumda çoğunlukta olan insanların seçtiği kişidir. Şimdi bir süreklilik sağlasın diye devlet diye bir soyut kavram yaratırsın. Ama onu yönlendiren, ona biçimini veren, ona bir şekilde nasıl ilişkilerde bulunacağını, hangi politikayı uygulayacağını söyleyen hükümettir. Şimdi Sayın Başbakan bunlardan haberi yokken Ona şöyle diyorlar. E nasıl sıyıralım buradan? Şey diyorlar. E, devlet görüşür abi, hükümet görüşmez. Şimdi MİT müsteşarı daha MİT müsteşarı değildi. Kimdi Hakan? Başbakanın özel temsilcisi. Adı üstünde. Devletin özel temsilcisi değil. Kim diye gidiyor oraya? Konuşuyorlar. Sen kimsin diyorlar buna teröristler. O da diyor ki ben başbakanın bu iş için görevlendirdiği özel temsilcisiyim diyor. Kim diyor bunu? Hakan diyor. Başbakan aynı gün ne diyor? Devlet görüşür efendim diyor. Ne devleti ya? Hakan o gittiği gün ne gün devlet olmuş? Başbakanın özel temsilcisi. Dolayısıyla bunların söylediği ne hukuken ne mantıkta, ama biz C H P olarak şunu söylüyoruz. Bunun olmaması gereken bir yöntem olduğunu söylüyoruz. Bize göre şöyle. Efendim analar ağlamasın. Tabii ki ağlamasın. Şehitler olmasın. Ama bunun yolu Amerika Birleşik Devletleri'nin çizdiği proje değildir.
Yöntem olarak e, baktığınızda e, hükümetin devlet e, adına mü, e, müsteşarı e, İmralı ile Abdullah Öcalan'la görüşmesi. Bunu muhatap olarak İmralı'nın alınmış olmasını parti olarak doğru bulmuyor musunuz?
Kesinlikle bulmuyoruz. Bu ancak Amerikan sömürgelerinde veya sömürgelerde sömürgeci ülkenin hadi bakayım git öyle yap demesiyle olacak bir şeydir. Ne yapılır?
Avrupa'daki örneklerinde İspanya ve e, İngiltere, e, İ R A ve e, ETA'nın e, silah bırakma süreci içerisinde muhatap alınmamış mıydı o?
Hiçbirinde yok. Bravo. Çok güzel bir şey söylediniz. Hayır. Bakın hiçbir gün
Benzerliği yok mudur henüz?
hayır. Amerikan şey İngiliz Başbakanı özel temsilcim deyip İ R A'ya gönderip hadi görüşün dememiştir. Bakın İran'ın siyasi kanadı vardı. Siyasi kanadı. Ve bu siyasi kanat Sinn Féin, bu siyasi kanat çok uzun süre yasaklıydı. Çok uzun süre yasaklıydı. Televizyonda konuşmalar bile yapamazdı. Bizim B D P'nin muadili diyelim. B D P'nin muadili. Şimdi biz diyoruz ki al B D P ile görüş ve bu görüşmeler ilk önce silahı nasıl bırakacaksın onun üstüne olsun. Nasıl bırakacaksın arkadaşım? İ R A ile böyle görüşme yapıldı. Bana
Parti olarak o zaman şunu mu diyorsunuz? Yani İmralı ile değil de siyasi örgütlenme olan yasal bir parti olan e, Barış ve Demokrasi Partisi muhatap alınması.
tabii canım, e tabii canım, e tabii canım, e tabii böyle alınması lazım.
Evet.
O da Türkiye'nin partisi, öbürü de Türkiye'nin partisi, A K P'de devleti.
Beraber otururlar, derler ki arkadaşlar ilk önce ne üstüne konuşulur? Silah nasıl bırakılacak? B D P'ye giderler. İ R A, şimdi söyleyen akademisyenler filan hepsi yalan söylüyor. Net söylüyorum. İngiliz'in siz bir tane göstersinler bana örneğini ya. Gitmiş oraya İ R A teröristinin kendisine veya veya e, İspanya'da İspanya'da gelmiş abi e, bizim başkanımızın sizinle e, o, o şeyi e, vizyonu yüzde doksan doksan beş örtüşüyor. Lütfen, zaten İspanyol milleti tembeldir. Aynı bu ifadeler kullanıldı. Bir tane akıllı buldu mu üstüne e, yatar. O yüzden lütfen öndere iletin veya bütün metropolleri patlayıcılarla, Madrid'i, Barcelona'yı patlayıcılarla doldurdunuz. Bunlardan haberimiz var ama bir şey yapmıyoruz. Böyle konuşma olur mu ya? Geleceksin, diyeceksin ki silahları nasıl bırakıyorsun? Anayasa yapalım, hadi gelin. Anayasada konuşalım. Bunlar şimdi Tayyip Erdoğan da eğer kendisine bıraksanız, Hakan'ı da kendisine bıraksanız, Hakan Fidan'ı, gidip oraya bu kadar rezilane konuşmaları emin olun yapmaz. Neden bırakmıyor? Çünkü Amerika'nın sopası yukarıda. Amerika diyor ki benim zamanım yok oğlum diyor. Ben sizi neden yedirdim içirdim bugüne kadar? Dolayısıyla biz C H P çok önemli bir öneride bulunduk. Genel başkanımızın ağzından. Ne dedi? Gelin arkadaşlar dedi. Siz bu ülkenin dört tane partisi değil misiniz dedi. Hep beraber değil miyiz dedi. Gelin masaya oturalım. Nasıl ekonomik sorunları konuşabiliriz? Bu dört partinin çözmesi gereken bir sorun. Diğerleri ekonomik sorunu sen çözeceksin, trafiği sen çözeceksin ama bu madem bu sorun Güneydoğu sorunu, gelin dedi oturun. Terör sorunu, Kürt sorunu, ne dersen de. Üç madde sen önereceksin. İki madde öbürü önerecek. Üçüncü parti senin üçüncü önerini beğenmeyecek, yerine başka bir şey önerecek. Koyacaksın alt alta. Bunların yapabildiklerini yaparak başlayacaksın. O arada da sen terör örgütüne o B D P'nin temsilcileri gidip silah bırakma üzerine görüşebilir. Anayasa üzerine değil. İlk önce silahı bırakır. Net. İngilizler böyle yaptı. Adamın tırnak çakısını bile topladılar. Hepsini topladılar ve bir komisyon kuruldu. Hiç öyle Hakan'ın muadili gidip onun başında e, gidip de orada abi e, vallahi bak ne olur ya e, uzun yazmayın mektubunuzu. E, biz gidiyoruz orada saksı gibi bekliyoruz küçük yerde diye konuşmadı. Aynı bu konuşmaları yapıyorlar Oslo'da. Rezilliğin dik alası. Şimdi evet. Amerika'nın korkusuyla başbakan bize bunu kabul ettirmek istiyor. Halk da gerçekten ne bilsin? Halk şaşıyor buna. Allah Allah diyor. Bizim başbakanımız akıllı bir insan.
Deli değil. Ne yapıyor bu diyor. Bir gün asacağız sizi, ip getirin bana. Ertesi günü Hakan gitti oğlum şunlarla bir gönlünü al. B D P'lileri meclisten atacağız. Ve ertesi gün gelip abi bir yasa yapalım, e, çak. Bunların hepsi bir süreç. Bu kadar böyle gitmesinin sürecin nedeni habur yapıp son gününe kadar harika olup deyip sonra vazgeçtik demek. Sürece hakim değil bunlar.
Evet.
Amerika Birleşik Devletleri süreci yönetiyor.
Sayın Hocam, şimdi süremizin darlığı sebebiyle e, başkanlık sistemi e, ve beraberinde e, başkanlık sisteminden sonra Antalya'da olmamız sebebiyle bizi çok gün, Antalya kamuoyunun gündeminde olan iki B hususuna temas etmek istiyorum.
Ha.
Başkanlık sistemi ve anayasa, yeni anayasaya ilişkin değerlemenizi aldıktan sonra kamuoyundan sizin ve partinizin de görüşlerini dinliyoruz. Ve bugün Antalya'da bir toplantıda sunumunuzu ben de takip ettim. Çerçeve anayasa konusunda fakültenin ilk yıllarında ve sizin sempozyumlarda dinlemiştik. Hep hukukçuların çerçeve anayasamızın olmayışından yakınılır idi. Ama bugün sizi de dinlediğimizde diyorsunuz ki ayrıntılı bir şekilde anayasa düzenlenmesi, yani Prusya Memleketler Yasası gibi. Neden bu düşüncedesiniz?
Şundan bakın. Ee, şimdi anayasaları yaparken eğer toplumda, özgürlükler alanında, sosyal yapıda oydaşma, belli bir homojeneite yani homojenlik varsa, türdeşlik varsa eğer, yani gelir dağılımı çok büyük değilse, kadın erkek eşitsizliği çok büyük değilse, ne bileyim Alevi-Sünni e, ayrımı çok büyük değilse, vatandaşların hakları alanında çok büyük değilse, gazetecilerin alanları, özgürlükleri koruma altındaysa, hiç kimsenin bunları sen gazetecisin, terörist sayılırsın deyip içeri atma yetkisi yok ise, o zaman anayasayı çok uzun yazmaya gerek yoktur. Çerçeve anayasa yaparsın, siyasal iktidar içini doldurur. Ama bizimki gibi hiç kimsenin güvencesi olmayan, kendi yazdıkları hukuk kuralına aykırı davranan siyasetçilerin olduğu bir ülkede bunlar her istediklerini yapamasın diye çoğunluklar anayasayı biraz daha ayrıntılı yazmanın zorunluluğu vardır. Mesela bugün size bir şey söyleyeceğim. Fransa'da hiçbir kanıt falan olmadan elinde hukukçuları sen canım bir terör örgütüyle bağlantınız olduğu iddia ediliyor diyerek bir anda belirli illerde veya İstanbul'un belirli ilçelerinde avukat bürolarına kendi yaptığın yasaya rağmen, kendi yaptığın yasa der ki savcı olacak, baro olacak, başkanı ya da bir temsilcisi olacak, hakim kararı verecek diyerek E, demesine rağmen kapıyı vurup polislerle girip savcıyı falan beklemeden adamları alıp oraları arayıp av baro başkanı geldiğinde içeri bile almadan ararsan o Fransa'da filan ülke birbirine girer.
Sayın Hocam, bu sefer de e, çerçeve anayasa olmaksızın ayrıntılı bir anayasa düzenlediğinde toplumun ihtiy- süreç içerisinde ihtiyaçları doğduğunda değiştirilmesi zorluğunda bu ülke yaşamadı mı bu zorlukları?
Çok doğru. Yaşadı ama şunu söyleyeyim. Anayasanın çerçeve olmaması demek her alanda ayrıntılı hükümler koyacaksın demek değil. Bazı alanlar vardır. Orada çok ayrıntılı hükümler koymana gerek yoktur. Bırak onu sosyal yapı değiştirsin. Ama özellikle hak ve özgürlüklere ve temel hak ve özgürlüklere ve belirli temel hak ve özgürlükleri koruyan kurumlara yönelik olarak ben ayrıntılı hükümlerin olmasını gerekli görüyorum.
Temel hak özgürlüğü.
Mesela çok basit bir şey söyleyeyim. Ombudsman kurduk. Dünyanın her yerinde ombudsman önemli bir kuruluştur. Biz ne yaptık biliyor musunuz yasasında? En çok oyu alan adam seçilir dedik. Ve şu anda çoğunlukta oldu diye A K P tamamen kendi çoğunluğuyla zerre kadar yüzü bile kızarmadan kendi adaylarını ombudsmana aday gösterdi. Kendi adaylarını, üstelik din kararında da o kararı veren, sonra da ben okumadım ya anlamadım diyen hakimi de başına getirdi. Şimdi ha Amerika'da, İngiltere'de, Fransa'da adam utanır çoğunluk bunu yapmaya. Düşünebilir. Abi bizim adamlar var ya, kendi adamlarımız, onları getirelim oraya işte ve güzel para kazanırlar. Orada da bizim istediklerimizi yaparlar dediğinde oradaki iktidarlar şöyle der. Yok ya, rezil oluruz.
E, müessese olarak kamu denetçisinin, ombudsmanın e, ihtiyacı olduğunu düşünüyor musunuz ülkemiz için?
Biz tabii, tabii bence temel hak ve özgürlükleri etkin bir şekilde koruyabilecek bütün kurumlara Türkiye'nin ihtiyacı var. Hele son on yılda çok fazla var. Türkiye'de kim ne derse desin, biz darbe dönemlerinde yapılır derdik. Askerler darbe döneminde yapmıştır derdik. Gazeteciyi böyle alacaksın, İçeri atacaksın elli elli. Sonra da diyeceksin ki hiçbir tane gazetecimiz içeride yoktur diyeceksin. Ve Türkiye'de bir tane basın mensubu bile, merkez medyadan diyorum, çıkıp ya utanmıyor musunuz Sayın Adalet Bakanı diye soramayacak. Bu soruyu sorarsam işimden olurum diye korkacak. Böyle bir ülke. Şimdi istedikleri kadar yalan desinler, gelsinler buraya. Şimdi bakın, iki ülke vardır size söyleyeyim. Mesela Fransız Cumhurbaşkanı elli gazeteciyi içeri attığı gün, bu çok nettir.
Çıkıp en önde Türkiye'nin sözde aydınları, bürokratları, en kırmenleri, gazetecileri duruyor. Fransız Cumhurbaşkanı çıkıp elli kişi attım. Onlar teröristtir kardeşim size ne dediği zaman o Fransız kamuoyu dalga mı geçiyorsun sen derler. Bizde ise ben şunu yaşadım. Başbakan çıktı. Bir gazetenin ellinci yılı mı yirmi beşinci yılında mı ne? Koca bir salon Ankara'da. Koca bir salon. Bin kişilik salon. Tıklım tıklım dolu. En önde de bu ülkenin bürokratları, yargıçları, savcıları, valileri, kaymakamları, işte bilmem ne siyasetçileri ve gazetecileri, ünlü gazetecileri, az ünlü gazetecileri toplanmış. Ne gazetecisi be dedi içeride doksan falan diyorlar dedi. Bunların hepsi terörist dedi. Adam öldürmüş, banka soymuş dedi. O ön sıra kalktı ayağa. Ne beş sıra şak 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 alkışladı. Şimdi böyle bir ülkede net utanmazlığın diyorum, kimse kusura bakmasın, hukuk dışılığın bu boyutlara geldiği bir ülkede anayasada güvenceyi yazacaksın. Diyeceksin ki gazeteci ancak şöyle terörist ilan edilebilir. Bir gazeteci yazdığı
Mevcut anayasamızda seksen iki Anayasası'na basın özgürlüğüne ilişkin hükümler oldukça sert ve var.
var ama yetmiyor işte. Ne diyor? Diyor ki basın özgürdür, hürdür, sansür edilemez.
Evet.
Gecikmesinde sakınca bulunan hallerde işte e, şey yapılabilir ama el koyulabilir. Şimdi bu güvenceli değil. Demek ki yazacaksın oraya.
Evet.
Olaya göre diyeceksin ki bir basın mesleğine mensubu, emekçisi kesinlikle ve kesinlikle sendikal haklarından mahrum bırakılamaz.
Evet.
Sosyal güvencesinden mahrum bırakılamaz. Bir. İki. Hiçbir gazeteci haber alma özgürlüğü çerçevesinde elde ettiği bilgi, belge, kanıtlardan dolayı suçlanamaz. Herhangi bir suç işlediği iddiasıyla hakkında soruşturma başlatılamaz. Yazacaksın bunu. E canım ne gerek var? E adamı yazmadığı kitap için içeri attı bu ülke.
Baktığınızda bunlar e, anayasada değil de kanunlarla, basın, basın kanununda da e, var aslında.
Keşke. Bravo. Var.
Ama problem e, mevzuat.
Ama var tabii. Problem bu. Uygulanmaması, mevzuat değil.
Evet.
O yüzden iktidarları mesela ben size söylüyorum. Bizim anayasamızı, şaman bırakın anayasayı.
Anayasa Komisyonu'nun e, şu an e, Uzlaşma Komisyonu'nda tıkanılan ma- e, maddeleri kısaca izleyicilerimize paylaşır mısınız hocam?
Tabii. Şimdi biz bu zihniyetteyiz. Diyoruz ki korkunç bir on yıl yaşıyoruz. Kim ne derse desin.
İşte söylüyoruz. yüz otuz üçüncü maddeyi, yüz otuzuncu maddeyi yapıyor ce-, e, ceza muhakemesi kanununda bu hükümet, bu iktidar. Diyor ki avukatın bürosu, efesi, ofisi, evi aranamaz. Aranması için mahkeme kararı lazımdır. Savcı hazır bulunmak zorundadır. Bu kadar basit.
Bar, Baro Başkanı.
Ve baro başkanı da ya da bir temsilcisi de orada olmak zorundadır diyor. Daha bundan bir hafta önce baro, e, tem-, yani bu, e, avukatların ofislerini, bürolarını, evlerini kapıyı kırarak giriyorlar, içeri arıyorlar. Savcı yok, baro başkanı yok, baro başkanının gönderdiği temsilci yok, gecikmesinde sakınca var diye hakim kararı yok. Şimdi şöyle diyorlar bize. E canım olsun. Arandığı gün bu Türkiye Cumhuriyeti'ndeki vatandaşlar bunu haber alamıyor. Çünkü ana medya dediğimiz, seyredilen medya hiçbirini gösteremiyor. Ödü patlıyor. Gösterirsem beni atarlar diyor. Şimdi böyle bir ülkede mevzuat var mı? Var. Ama demek ki mevzuata koyduğun zaman bunu sadece, kanuna koyduğun zaman bunlara saygı göstermeyen bir iktidar geldiğinde bunları hiçe sayabiliyor. Biz mesela o yüzden şunu da koyalım dedik anayasaya. Bir hakim, bir savcı eğer anayasada yazan temel hak ve özgürlüklerden bir tanesinin ihlaline yol açacak şekilde bir karar veriyorsa, bu karardan dolayı, sonuçlarından dolayı kendisi şahsen sorumludur. Doğrudan doğruya sorumludur. Oh! Şimdi rahat. Şimdi ne oluyor? Hakime diyorlar ki tutukla adamı.
Buna
Yasa yaptılar biliyorsun. Yasa. Dediler ki hakimler sorumlu değildir. Dikkat et. İsterse rücu edebilir. İsterse. Bitti.
idare
Aynen. Böyle bir şey olur mu? Biz diyoruz ki şimdi o hakim titremeli.
Evet Sayın Hocam, yönetmeliğimiz de uyarıyor.
Titremeli.
Ee, bize ayrılan süre oldukça az kaldı. üç dakika.
Bu özgürlüklerin güvencelerini koyuyoruz işte anayasaya biz.
Evet.
Koymaya çalışıyoruz. Şu andaki mücadelemiz iki şey noktadadır. Bir, biz bu özgürlüklerin güvencelerini koyalım diyoruz. Mesela memurlar diyoruz. Mesela hiçbir şekilde güvencesi olmadan çalıştırılamaz. Asli sürekli olsun.
Evet.
O A K P hayır diyor. Şunu söyleyeceğim. Bir de başkanlık sistemi.
Başkanlık sistemini isterseniz Sayın Hocam önümüzdeki günlerde Mart ayı içerisinde Akdeniz Üniversitesi Hukuk Fakültesi öğrencileriyle sizleri bir araya getirelim.
Başka bir zaman. Peki. Tamam İsa Bey. Tamam İsa Bey. Tamam.
Ve Antalya'da olmamız sebebiyle Antalya kamuoyunu yoğun bir şekilde ilgilendiren e, bir hususumuz var, iki B.
Heh.
Ve iki B'ye ilişkin Anayasa Mahkemesi, anayasaya aykırı olan hükümler sizce var mıydı? Vardıysa Anayasa Mahkemesi'ne e, parti olarak neden taşımayı düşünmediniz? Bu konuda düşünceni.
iki B maddesinde şimdi şöyle bir şey vardır. iki B maddesi Ve kentsel dönüşüm maddesi de aynen. Ve afet dönüşüm diyorlar. Bu depremden çıkan afet dönüşüm. Üç yasada esasında Türkiye'de ya yıllardır tartışılan ve yapılabilir denilen yasalardı. Biz önerdik de bunu. iki B. Orman vasfını kaybetmiş. Adam yıllardır orada oturmuş. E burayı o adama ver. O adama ver. Ne yaptılar? iki B yasasını çıkartıyoruz dediler. Bütün halk ah dedi, tamam yıllardır oturuyordum işte ilk defa bunu kullanacağım. Antalya içinde, İstanbul içinde bu çok önemlidir. Arkadan kentsel dönüşümü getirdiler. Dediler ki ne güzel bak burada gecekondum vardı. Bunu değiştiriyoruz. Harika yerlerde yaşayacaksın. Suyu akan, işte elektriği olan güzel yerlerde. Üç, afet dönüşüm. Dediler ki bak depreme dayanıklı değil, şey değil sizin yerleriniz. Şimdi buraları alacağız, güzel güzel yerler yapacağız. Fakat bu üç yasayı da nasıl uyguluyorlar biliyor musunuz? Tamamen orada acaba bana, ben alabilir miydim diyen halkın, halkın tamamen zararına kendi yandaşlarını veya bazı zenginleri daha zengin edip kendilerine daha iyi bağlama şeklinde.
Neden Anayasa Mahkemesi'ne e, parti olarak taşımayı düşünüyorsunuz?
E yasanın, yasanın böyle uygulamadığınız takdirde anayasaya aykırılığı yönünde ne diyeceksiniz? Yani iki B yasası. Şimdi şöyle bir şey düşünmüyorduk. Ya iki B yasası olmasın diye bir şey düşünmüyorduk biz. Kentsel dönüşüm olmasın diye düşünmüyoruz. Biz neyi düşünüyoruz? Ya bu yasa uygulanabilsin ve gerçekten nedir bu yasanın özü? Orman vasfını yitirmiş yer, burada yaşayan insanlar var yıllardır. Bunlara orası satılabilsin. Ve adam yıllardır yaşadığı yerde artık bu sefer hukuka uygun olarak yaşayabilsin. Ha orman vasfını yitirmemişse ayrı. Bunlar nasıl uyguluyor? Adamlar öyle zannetti. Şimdi bir bedeller belirlediler. Şöyle diyorlar. Oğlum senin yere bizim Remzi Gür gelecek. Bizim Çalık gelecek. Yere ihtiyacı var. Ona vereceğiz. Kusura bakma. Şimdi İstanbul'da mesela, burada da muhtemel öyledir. Bu afet dönüşümden insanlar acayip irrite olmaya başladı. Korkmaya başladı. Neden? Çünkü aynen böyle yapıyor. Aa diyor sizin yer yıkılacak. E, e sizin eski tapu tahsis belgeleri falan falan var diye hepsi geçersiz diyor. Şimdi diyor bunlar hazinenin yeri, geleceksiniz benden, sıraya gireceksiniz, satacağım size diyor. Şimdi ve bir de bu kentsel dönüşümde İyi, korkunç bir şey yapıyor. Sen elli yıldır burada oturuyorsun. Çoluğun olmuş, çocuğun olmuş, hatta üçüncü kuşak. Yok diyor, yedirmezler burayı diyor. Burası çok güzel yer diyor. Burayı diyor ben bizim diyor ee, Tamince'ye falan vereceğim, ona ayarladım diyor. Ben sizden bunu alacağım, buraya koyacağım diyor.
Ama bu...
Biz o arada e, yani e, biz söylüyoruz net, gelince bu yasaları değiştirip gerçekten halkın ve toplumun yararına uyacak şekilde, halkın derken bireylerin ve aynı zamanda toplumun yararına uyacak şekilde değiştireceğiz. Bizim arkadaşlarımız da bunun üstünde çok ciddi çalışmalar yapıyor. İşte Haluk Hoca falan falan göreceksiniz. İllerimiz yapıyor. İller e, sorun yapıyor. Biz bunları uygulamaya geçireceğiz. Ama bugünkü uygulama hukuka da, adalete de, ahlaka da aykırı işliyor. O ah iki B tamam oldu, ah kentsel dönüşüm, insan gibi oturacağım denen insanları ya evlerinden yurtlarından uzakta bir yere götürtüyor. İstanbul'a hadi Silivri'de size yer yaptım gidin diyor. Ya da e, hukuka aykırı şekilde e, mallarını başkalarına peşkeş çekmenin yolunu açıyor.
Evet. Sayın Hocam, Antalya'ya gelerek ve programımıza konuk olarak bizi onurlandırdınız.
İsa Bey, ben teşekkür ederim.
Süremiz oldukça dar olması sebebiyle konuşulabilecek birçok konu vardı. Başkanlık sistemi, parlamenter sistem ve beraberinde iki B konusu daha da derinleştirilebilirdi.
Tabii. Tamam.
Önümüzdeki günlerde sizi tekrardan stüdyomuzda konuk etmek isteriz.
Teşekkür ederim. Evet. Başkanlığı falan da konuşuruz.
Evet. Sevgili Hukuk ve Politika Saati izleyicileri, bugün de bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Bugünkü konuğumuz Profesör Doktor Süheyl Batum'du. Haftaya görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.